Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisine başlıyoruz. Bundan sonra Python'da örnekler yapmayı düşünüyorum. Python'da birkaç tane uygulama yapmayı düşünüyorum. Python ve Arduino'yu birleştirip farklı bir şeyler denemeyi düşünüyorum. Bugün bir siftahı yapalım. Video serimizin ilk videosunu çekmeye başlayalım isterseniz. Örnek bir daha önce yani birçok yerde yapılmış basit bir uygulamayla başlamak istiyorum. Bir tane ebob örneği yapacağız. Girilen iki sayının EBOB'unu bulan bir uygulama yapacağız. Editör olarak da PyCharm'ı kullanacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım isterseniz. İlk önce bir ebob nedir onu bir tartışalım. Ebob girilen iki sayının en büyük ortak bölenini bulan bir işlemdir, bir formüldür gibi bir şey yani. Şöyle diyelim, EBOB'da örneğin biz mesela 12 ile 18'i girdik mesela. Daha önce de onu kullanmıştım. 12 ile 12 ile 18'i ortak bölen sayılar nedir? 2, 3, 6, değil mi? 2, 3, 6'dır ve bunların en büyüğü 6'dır. EBOB'da bunun en büyüğünü seçer. Yani bu dizideki en büyük böleni seçer. Yani cevabımız 6 olur. İsterseniz başlayalım. Önce bir fonksiyon tanımlayalım. Ebob diyelim. OBEB yazacaktım. <laughs> Ebob diyelim. Şöyle. Parametrelerimiz sayı 1 virgül sayı 2 olsun. Şöyle başlayalım. İlk önce hani belki hatırlarsınız. EBOB'da şöyle bir durum vardı. Sayılardan biri diğerini kalansız bir şekilde bölüyorsa en büyük ortak bölen zaten odur. Mesela işte 5 ile 10 diyelim mesela. 5 ile 10'un EBOB'u yani OBEB'i 5'tir değil mi? Yani onu zaten kalansız bir şekilde bölüyor 5. Yani ondan daha büyük bir bölen bulamayız çünkü. Çünkü 5'in 5'e bölümü 1'dir. Değil mi? Ondan yararlanarak şöyle yapalım. Eğer zaten ortak bölenimiz sayı 1 ve sayı 2'den biri ise zaten çözüm ilk baştan çıkıyor. Önce bunların maksimumunu bulalım. Yani hangisi daha büyük onu bulalım. Şöyle bir fonksiyonumuz vardı. Sayı eşittir max sayı 1 virgül sayı 2 diyelim. Böylece sayı 1 ve sayı 2'den hangisi daha büyük onu bulacağız. Ondan sonra bir for döngüsü başlatalım. For i Şöyle diyelim. Kaçtan başlasın? 2'den başlasın. 2'den sayıya kadar, yani en büyüğe kadar, sayılardan büyüğüne kadar sayı artı 1 diyelim ve bu sayının kendisini de içine katsın. Yani evet, onu da içine katsın. O şekilde daha yararlı olur. Öyle diyelim. Başlayalım. Şöyle bir komut, böyle bir koşul yazalım. Eğer i sayımız sayı 1 ve sayı 2'yi kalansız bir şekilde bölüyorsa ortak bölendir. Bu ortak bölenleri for döngüsüyle sayı değeri, mesela sayı 2 en büyük değer, sayı 2 değerine kadar götüreceğiz. İşte işlerinden mesela 3 tane mi geldi? Bunları üçünü bir tane sayı dizisinde toplayacağız. En son bunların içinden büyük olanı seçip ebob diye ekrana basacağız. Şu an bunu yapmaya çalışıyoruz. If dedik. Sayı 1 şöyle %i kalansız bir şekilde bölüyorsa, sayı 2'yi de kalansız bir şekilde bölüyorsa, şöyle diyelim dedik. Bölüyorsa ifademiz budur zaten. Ya bunu bir sayı dizisine ekleyelim. Şöyle yapalım. Ortak bölen diye bir dizi oluşturalım. Şöyle. Pardon. Şu eşittir işaretini koymayı unutuyoruz. Bu işaretleri koymayı, yani herhangi bir ufak bir virgül dahi koysanız, koymayı unutsanız veya fazladan koysanız uygulama çalışmıyor. Hata veriyor. Sonra o hatayı bulmak bazen sıkıntı yaratıyor. O yüzden ilk baştan dikkat etmek lazım. Şöyle diyelim. Ortak bölen nokta append komutuyla bunu sayı dizisine ekliyoruz. Ekledik. Ondan sonra ne yapalım? Şimdi bölenleri bulduk değil mi? Yani sayı 1 ve sayı 2'yi tek tek bölen sayıları bulduk. Şimdi ne yapacağız? Şöyle koşuldan çıkalım. Else dememize gerek yok arkadaşlar. Çünkü karşı bir durum oluşmuyor. Bölmüyorsa zaten şeyden çıkıyor. Yani ortak aslında bölmüyorsa şey diyebiliriz. Yani bu iki sayı ayrıktır. Yani bu iki sayının ortak böleni yoktur diyebiliriz ama şu an için buna gerek yok. Şöyle yapalım.
Sayı dizimizdeki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Bunu sort komutuyla yapıyoruz. Yaptık şöyle. Ondan sonra print bize bir göstersin bu sayıları. Yani bu sayılar, hangi bölenler hangileriymiş? Bunları bize bir göstersin. Şöyle diyelim. Böyle bize göstersin. Ondan sonra ekrana bassın içlerinden EBOB'un hangisidir diye. Diyelim. Şöyle. Bakın burada bunu şöyle tırnak içine almamız lazım. Almadık mı hata veriyor arkadaşlar. Şöyle nereden alıyoruz? Ortak bölen. Ortak bölen. Dizi olduğu için de köşeli parantez kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Köşeli parantez şöyle şurada. Şurada köşeli parantez kullanmamız gerekiyor. Öbür türlü hata veriyor çünkü. Şöyle. Şimdi biz sıraladık ya ortak bölenleri. Mesela 2, 4, 6 diyelim. Bunları sırayla getirdik. Bunların içinden en büyüğünü seçeceğiz. Yani en sondakini. O zaman şuraya eksi 1 diyoruz ve en sondakini seçmiş oluyoruz. Şöyle diyelim. Sayıları dışarıdan alalım. Kendimiz kodun içine yazmayalım. Dışarıdan alalım. Şöyle diyelim. Mesela A diyelim ya. Şu basit basit bir şey olsun. Hani bir kafamızı çok yormayalım. A int. Şöyle input dedik. İşte birinci sayıyı giriniz yazalım dedik. Şöyle. Sonra B diyelim mesela. Yine aynısını yapacağız. O yüzden kopyalıyorum şöyle. Şöyle buraya ikinci sayı yazacağız. İkinci sayı giriniz. En sonunda da ebob komutunu kullanacağız. Ebob, yani ebob fonksiyonunu kullanarak ortak bölenin en büyüğünü bulacağız. A virgül B parametrelerini girdik. Çalıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi birinci sayı istiyor mesela. İlk başta ne demiştik? 12 demiştik mesela. İkinci sayıya da bir 18 girelim. Ne çıktı? Bakın 2, 3 ve 6 bölenlerimiz, ortak bölenlerimiz. Bunların en büyüğü de 6. İsterseniz bir daha çalıştıralım. Ne olsun mesela? 45 olsun.
Diğeri de mesela 90 olsun. Bakın 3, 5, 9, 15, 45. Bunların en büyüğü de 45 değil mi? Bakın kendisini de sayıyor. Çünkü 45 90'ı kalansız bir şekilde bölüyor. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekildeydi. İlk video olduğu için biraz daha böyle başlangıç seviyesi, hani herkesin böyle anlayabileceği ufak çaplı bir şey yaptım. Umarım kendimi doğru ifade edebilmişimdir. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Bu ilk videomuz. Umarım herkes tarafından beğenilir. Devamı da gelecek. Teşekkür ederim şimdiden. Beğenen, yorum atan herkese teşekkür ediyorum. Böyle kapatıyorum.